Tüm Emekliler Sendikası'nın çok değerli başkanı, değerli üyeleri, genel merkezimize hoş geldiniz diyorum. Tabii işin bir özüne inmemiz gerekiyor. Asıl bu hak kaybının, asıl mağduriyetin özünde ne var? Şimdi burada birkaç tane önemli konu var. Özellikle şu son 5 yılda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra, bütün yetki tek elde toplandıktan sonraki dönemde birkaç tane önemli mesele var. Birincisi, özellikle bu damadın ekonomi yönetimi döneminde başlayan gerçekleri vatandaşlardan gizleme, ekonomiyi olduğundan daha iyi gösterme çabası. Ki bunun da maalesef en büyük hatalarından bir tanesi, yaptıkları en büyük yanlışlardan bir tanesi enflasyon rakamlarını olduğundan daha düşük açıklamak. Bu aşağı yukarı böyle 2019-2020'de başladı. Baktılar ki enflasyon düşmüyor. TÜİK'e dediler ki ya biz enflasyonu düşüremiyoruz TÜİK. Bari sen düşür bunu dediler. TÜİK de baş üstüne efendim dedi, düşürdü. Alışverişe çıkan, şöyle bir bakkala manava giden, pazara giden herkes gerçek enflasyonu görüyor. Ama daha sonra bir de TÜİK'in açıkladığı enflasyona bakıyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var. Ve emeklilerimize yapılan maaş artışları TÜİK'in açıkladığı rakamları baz alarak yaptıkları artışlar oluyor. Yani gerçek enflasyon ile TÜİK'in açıkladığı enflasyon arka arkaya kaç yıl farklı olduğu için bu farklar birikti, birikti, birikti ve en son şu anda geldiğimiz noktada emeklilerimizin aldığı maaşın artık çarşıya, pazara, kiraya kesinlikle yetmeyecek bir hale düşmesine sebep oldu. Bizim hükümete defalarca çağrımız bu oldu. Ya geçmişe dönük şu dürüst bir şekilde enflasyonu tekrar hesap edin, enflasyonu yeniden ortaya koyun ve bu enflasyona göre vatandaşlarımızın gerçek hakkı neyse bunu verin dedik. Fakat olmadı. Mesela ne yaptılar? Bir noktadan sonra eskiden işte İbrahim Bey Hazine Müsteşarı iken, ben ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı iken TÜİK ne yapıyordu? TÜİK diyordu ki benim alışveriş sepetim bu. İçinde işte şu peynir var, fiyatı bu. Zeytin var, fiyatı bu. Domatesin, salatalığın, biberin fiyatı bu diyordu TÜİK. Ve alışveriş sepetindeki ürünleri açıklıyordu, rakamları açıklıyordu. Buna göre ben enflasyonu böyle hesap ediyorum diyordu. Ve herkes TÜİK'in sepetindeki ürünlerin fiyatını görebiliyordu. Bunu ortadan kaldırdılar. Şimdi TÜİK alışveriş sepetini açıklamıyor. Biz diyoruz ki ya eğer hesap ettiğiniz enflasyon doğru bir enflasyonsa, dürüstseniz daha önce TÜİK'in açıkladığı bu ürün fiyatlarını bugün niye açıklamıyorsunuz? Şimdi yeni ekonomi yönetimi işe başladı. 1,5 seneye geçti değil mi? Mehmet Şimşek, Cevdet Yılmaz. İkisi de bizim yakın ekibimizdeydi arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın niyetleri iyi olabilir. Ama hataları düzeltme, asıl işin özüne dokunma noktasında imkanları yok, yetkileri yok. Yapamıyorlar. Güçlü, kuvvetli bir şekilde sağlam bir siyasi iradeyle arkadaş tamam bu yanlışlar olmuş, biz artık bunları düzelteceğiz. Evet, bir dönem TÜİK yanlış rakam açıklamış. Doğrusu budur diye açıkça ortaya koymak lazım. Gerçek enflasyon, örneğin geçmiş yıllardan bahsediyorum. Gerçek enflasyon %100 iken siz bunu %60 açıklayıp emeklimizde maaşını ona göre artırdıysanız bu kul hakkıdır, başka bir şey değildir. Olmaz, zulümdür yani. Şimdi en önemli problemlerden bir tanesi bu. Yani enflasyonla ilgili Soru işaretleri. Bir başka önemli konu Türkiye'deki israf. Bakın bu hükümet şu anda yolsuzlukla mücadelede gerekli çabayı göstermiyor. Korkunç bir israf var. Biz diyoruz ki eğer israfı önlemek istiyorsanız devlet alımlarında, devlet hani ürün alıyor, hizmet alıyor, işte TOKİ inşaatlar yapıyor falan. Diyoruz ki şu Avrupa Birliği'nin kamu alım mevzuatını getirin Türkiye'de aynen uygulayın. Şu anda 28 tane ülke aynı kanunla kamu ihale yasası uyguluyor. Eğer tasarruf istiyorsanız getirin o yasayı Türkiye'de uygulayın. Bakın nasıl maliyetler düşüyor. Nasıl 3 milyonluk konutu 1,5 milyona mal ediyorsunuz göreceksiniz diyoruz. Deprem konutu yapıyorlar. İnanın 1 liraya mal olacak konut 2 lira, 2,5 lira, 3 lira. En az iki katına mal oluyor. 2 yılda 200 bin konut mu yaptık diyorlar. Biz olsak inanın aynı parayla 200 değil 400 bin konutu bitirmiştik bugün. Çünkü açık, şeffaf yarışmayla o projeleri yapan firmalar belirlenmişti. TOKİ konutlarına bakın, ihale yarışma falan yok. Çağırıyorlar firmayı, sen kaça yaparsın arkadaş, tamam al yap götür. Böyle olmaz. Devlet böyle alım yapmaz, yapamaz yani. Bir başka konu sabır. Sabırı kimden istiyorlar? Emeklimizden sabır istiyorlar. Asgari ücretimizden sabır istiyorlar değil mi? Peki faizde parası olandan sabır istiyorlar mı? Ya sen şöyle biraz sabret de %20 faize razı ol diyorlar mı? Kur korumalı mevduata para yatıranlardan sabır diliyorlar mı? Ya biraz sabret diyorlar mı? Ve dediler ki insanlara size katmerli faiz vereceğiz. Yani bu ne demek? Sen getir paranı faize yatır. Faiz ne kadar? %50. Ama eğer döviz kuru %50 değil de %60, %70 artarsa aradaki farkı da sana vereceğiz dediler. Ama emekliye, asgari ücretliye sabret diyor. Bu bir adalet değil. Bu ekonomi yönetimi falan da değil yani. TÜİK gelir dağılımı anketi yayınladı. TÜİK'in açıkladığı rakam şöyle. TÜİK diyor ki son 5 yılda diyor nüfusun diyor sadece %5'inin geliri reel olarak arttı diyor. %95'in geliri ya sabit kaldı ya da düştü diyor. TÜİK'in kendi rakamı bu. İşte o %5 kim? %5 kur korumalı mevduata para yatıran. %5 kim? Dövize ya da faize para yatıran. Yani parası olup da para yatıran. Peki %95 kim? Parası olmayıp tüketici kredisi çeken. %95 kim? Parası olmayıp kredi kullanan çiftçimiz, esnafımız. %95 kim? Artık kirayı ödeyemeyecek noktaya gelen emeklimiz. Yani ülkeye gerçekten hali vakti yerinde bir %5 ama büyük sıkıntılar içinde yaşayan bir %95'lik bir tabloya maalesef götürdüler. Bu adalet de değil, hak da değil. Bütün bunların yanında tabii ki emekli maaşlarımızla ilgili seviye sorunu var ama bir de emeklilerimizin kendi aralarında bir adaletsizlik sorunu var. Şimdi son bu EYT uygulamasından bu yana bakıyorum. Özel sektörde de emekli olanlar, devlette de emekli olanlara bakıyorsunuz. O kadar farklı şartlarda emekli oluyorlar ki. Yani bir kitle diyelim ki kamu iktisadi teşekkülünde çalışan birisi emekli oluyor. Aynı süre çalışmış. Emekli maaşı 30 bin lira, öbür emekli oluyor. Emekli maaşı 50 bin lira. Bu fark niye? İşte falanca filanca şu sebeple, ya süreler aynı. Niye rakamlar farklı? Çünkü mevzuat çok sık değişiyor. Ve değişen mevzuat sebebiyle de farklı dönemlerde emekli olanların eline geçen emekli maaşları çok farklı birbirinden. Bu açıdan baktığımızda da bir adaletsizlik. Yani hem genel olarak seviye düşük, bir de emeklilerimizin birbirine göre adil bir emekli maaşı alması da söz konusu değil. En düşük emekli maaşı. Şimdi 10 bin liraydı değil mi? 12,5 yaptılar. Yılbaşında da 14.
Ocak ayında TÜİK açlık sınırını açıkladı, 21 bin lira. Açlık sınırı ne demek? Bir ailenin barınma masrafını kenara koyun. Kirayı hesap etmiyorsunuz. Çocuğu vardır, okuyordur, eğitimdedir, saymıyorsunuz. Üst baş, kılık kıyafet saymıyorsunuz. Sadece ve sadece karnını doyurmak için gerekli asgari rakam demektir. Rakam 21 bin lira. Ve baktığınızda şu anda en düşük emekli maaşımız açlığa mahkum etmek diye bir tabir var ya, tam da emeklimizi açlığa mahkum eden bir seviyede. Biz şunu da hatırlıyoruz. Yani bir dönem Türkiye'de şu yaşandı. Yani emeklilerimiz emekli maaşıyla taksitle araba alabiliyordu. Emeklilerimiz kenara koydukları birikimlerle, tasarruf ettikleriyle yılda bir hafta 10 gün yurt dışında tatil yapabiliyorlardı. Bunları yaşadık değil mi? Yani çok sayıda insan başını salladığı için hatırladığınızı düşünüyorum. Şimdi o dönemler hangi dönemlerdi? O dönemler gerçekten ekonomide daha düzgün bir kadronun iş başında olduğu dönemlerdi. Yolsuzlukla mücadelenin olduğu bir dönemdi. Şu anda yolsuzlukla mücadeleden bahsetmek mümkün değil yani. Adını bile anmıyorlar. Bu ülkede yolsuzluk vardır diye bir ifadeyi bile artık duymuyorsunuz. Bu sadece hükümetten değil, bakın maalesef belediyelerde de böyle. Ya parti de fark etmiyor yani. Bu acayip bir şey. Çünkü Türkiye'de yolsuzlukla mücadele, temiz şeffaf yönetimle ilgili bir yasal düzenleme yok. Biz 2014'te bunun çok mücadelesini verdik. 2014 yılında İbrahim Bey de Hazine Müsteşarı iken dedik ki bakın bu yolsuzlukla mücadeleyle ilgili sağlam bir yasa çıkaralım. Bu imar rantları var. Bu imar rantlarında çok ciddi haksız kazanç oluşuyor. Bunu bir esasa bağlayalım. Siyasi ahlak yasasını çıkaralım. Bütün bunları tanımlayalım ve bir daha Türkiye'de bu işler olmasın dedik. Fakat engellendi. Yapamadık. Bu işten nemalananlar bizim önümüzü kesti. O dönemde hükümetin bizzat kontrol ettiği basın yayın organları benim aleyhime yayın yapmaya başladılar o zaman. Düşünün, ben başbakan yardımcısıyım. Basın yayın organının başındaki kişi bizzat Cumhurbaşkanının yakını, tuttular benim aleyhimde yayına başladılar. Çünkü gerçekleri söylüyoruz ya, gerçekler işlerine gelmiyor ya. Bütün bunların çok mücadelesini verdik ama ben şunu da ifade edeyim. Ya bu ülke gerçekten çok güzel ve çok büyük bir ülke. Bu ülke aslında kaynakları çok bol bir ülke. Ancak kötü yönetildiği için sıkıntılar var. Düzgün yönetildiğinde, adil bir şekilde yönetildiğinde, dürüst ve ehil insanlar tarafından yönetildiğinde Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Ben bakın bu ülkenin ilk Avrupa Birliği baş müzakerecisiydim. Dolayısıyla Avrupa Birliği ülkelerinde, Avrupa Birliği'ndeki sistemi de çok yakından izleme, anlama ve Türkiye'yi de Avrupa Birliği standartlarına yükseltme ile ilgili çok ciddi çalışmalar yaptım. Binlerce kişilik heyetler kurduk. İnanın çok zor değil. Türkiye'nin Avrupa Birliği standartlarını yaşayan bir ülke olması çok uzakta da değil. Ama oralara ulaşmak için dediğim gibi 3 tane önemli ilke gerekiyor devlet yönetiminde. 1. Adalet. 2. Ehliyetli, liyakatlı insanlar tarafından, dürüst insanlar tarafından ülkenin yönetilmesi. 3. Ülkenin istişareyle yönetilmesi. Yani her şeyi herkesten bilen bir kişi karar veriyor ve bütün sorunlar çözülüyor. Olmuyor ya. Olmadı işte. Gördük, yaşadık, yaşıyoruz. Olmuyor. Ülkenin en tepesinden itibaren şeffaf yönetim, açık yönetim, dürüst yönetim, yolsuzlukla mücadele kararlılığı olmadıktan sonra bu ülkede işlerin düzelmesi mümkün değil. Türkiye'nin arzu ettiğimiz refah seviyesine ulaşması mümkün değil. Yani bu böyle giderse daha çok mağdurlar olur, Daha çok insanın canı yanar. Daha çok insan bu zulüm diyebileceğimiz hayat şartlarında yaşamaya mahkum olur. Ama dediğim gibi hepsinin çözümü mümkün. Hepsi olur. Yeter ki işin en başındaki kişi, hükümet tek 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 ve bütün yönetenler dürüst ve ehil insanlardan olsun. Gerisi kolay yani. Diyeyim ve ben burada sözlerimi noktalamış olayım. Evet. Tabii buyurun lütfen.
Merhabalar. Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu emeklilerin sorunları ancak bir örgütlenmeyle olur. Bu örgütlenme de yasal bir sivil toplum kuruluşuyla olur. Çünkü bizim statümüz diğerlerinden çok farklı. Yani çalışan memurlardan, çalışan işçilerden çok farklı. Bizim statümüzde belli bir meslek grubu yok, belli bir çalışma ortamı yok ve biz statümüze uygun bir sendika istiyoruz. Çünkü bizim sendikal haklarımızda isteklerimiz çalışan sendikalardan çok daha farklı. O yüzden çalışan sendikaların herhangi bir parçasına eklenmek istemiyoruz. Çünkü onların öncelikle kendi çalışanlarının haklarını korumaları görevi olduğunu biliyoruz. O yüzden statü yasası yasal olarak ancak mecliste çözülebileceği için bunun mecliste çözülmesi için ivedilikle, çünkü ekonomik sorunlar bizleri de etkiliyor ama nüfusun %20'sini 20 milyonu oluşturan bir emeklinin statü hakkına sahip olması, sendikal hakkına sahip olması, masada oturup kendi haklarını, kendi isteklerini, kendi dilekleriyle anlatması çok daha önceliklidir.
Emekli maaşlarıyla ilgili düzenlemeler, zamlar hükümet tarafından hep bir lütuf gibi açıklanıyor. Halbuki emeklilik bir hak. Bu hak nereden kaynaklanıyor? Daha emekli yaşından önce çalışan, primini yatıran, prim yatırmak ne demek? O gün yaşayabileceği, o gün harcayabileceğinden tasarruf etmek, fedakarlık etmek, emeklilik için refahın bir kısmını emekliliğe ayırmak. Prim bu. Dolayısıyla emeklilik bir hak, çalışmış olmanın ve primi yatırmış olmanın verdiği bir hak. Öncelikle bunu bu şekilde bir karşılıklı bir dengeye oturmak gerekiyor. Emekli maaşlarıyla ilgili yapılan düzenlemelerde devletin resmi bir muhatabının ya da devletin meşru zamine oturan bir temsil gücü olan bir muhatabının olması da çok önemli. Yani bunun adı hani sendika olur, başka bir şey olur ama bir şekilde bir muhataplık gerekiyor. İşçi sendikaları var, memur sendikaları var, değil mi? Onlarla toplu görüşmeler yapılıyor, şöyle ya da böyle anlaşılıyor. Ama emekli maaşlarıyla ilgili düzenleme hep onun bir alt cüzü olarak kalıyor. Dolayısıyla emeklilerin hakkını masada temsil edecek bir muhataplık oluşturmakta büyük fayda var. Sözü değerli başkanımıza vereyim. Buyurun lütfen.
Eyvallah Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Öncelikle Deva Partisi Sayın Genel Başkanı Ali Babacan Bey'in bizleri kabul ettiği için kendilerine çok çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için çok sağ olun efendim. Değerli dostlar, değerli Genel Başkan, hepinizin bildiği gibi gerçekten emekler zor bir süreçten geçiyor. Değerli dostlar, bir yığın taleplerimiz var. Sayın Genel Başkanı da daha sonra dostlarımıza arz edeceğim tüm emeklerin sorunlarıyla ilgili, ancak buradan birkaçını okumak gerekiyorsa bilgi açısından aylık bağlama oranlarını tekrar %70'e çekilsin istiyoruz. En düşük kök maaşları düzeltilsin istiyoruz. Baktığımızda dosyayı sunacağım için tek tek okumaya gerek yok ama bu ülkede hala konu sorunlar. TOKİ en azından emekler için Konut üretebilir, ucuz takside sağlayabilir. Bugün gerçekten baktığımızda artık asgari ücret ya da emekli maaşları, işte 14 bin kusur emekli maaşı oldu en az alımlar ki bu yeterince yüz binler sayıyı falan bulmaktadır. Yani şu durumda kiraya dahi ücretler yetmiyor. Ortalama aldığınızda gerçekten toplumun %60'ı, %70'i açlık ve ortalama sınırının altında yaşamaktadırlar. Bunları mutlaka düzenlemesi gerekiyor. Siyasi iktidarın bunları görerekten, aklı selim olaraktan, vicdanına dokunaraktan mutlaka emeklere, emekçilere mutlaka bir ek zam yapması, durumun iyileştirmesi falan gerekiyor. Bu bağlamda tekrar sesimizi buradan yükseltiyoruz. Tüm siyasi partilerimize gidiyoruz. Biz biliyoruz ki Deva Partisi Sayın Genel Başkanı'nda emeklere gerçekten hem televizyon konuşmalarında her ortamda gerçekten dokunuyor, ilgileniyor. Bu konuda da gerçekten Genel Başkan'a buradan tekrar tekrar Merkez Yürütme Kurulu adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar diyorum. Bu konuda da sürekli bir siyasi partilere, özellikle Deva Partisi'nde dayanışma içerisinde olaraktan gerçekten hem mücadele anlamında hem geçimlerimizi, yaşam koşullarımızı daha da iyileştirerek emekliler çok bir şey istemiyor. Emekliler gerçekten insanca yaşamak istiyor. Ben sözü uzatmadan, vaktinizi almadan Sayın Genel Başkan çok teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için size saygılar sunuyorum.
Estağfurullah.
Bizim basın açıklarımıza Sayın Vekilimiz İdris Şahin gerçekten tüm katkılarını sundu. Geldi, konuşmalarını da yaptı.
Doğru.
Kendisini de çok seviyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. Buradan da tekrar tekrar teşekkür ederim kendilerine.
Sağ ol, sağ olsun.
İyi ki varlar. Sağ olsunlar diye.
Sağ ol.
Ben sözümü burada geldik.
Geçen haftaki grup toplantımızda da vardınız biliyorum.
Vardık.
Hatta ben selam da verdim kürsüden size de.
Geldim başkanım. Sizin selam da verdiniz.
Evet. Evet.
Konuşmanızı da izledik. Gerçekten güzel de takdim ettiniz.
Doğru.
Ben tekrar tekrar teşekkür ederim.
Evet.
Saygılar sunuyorum.
Evet, evet. Sağ ol, sağ ol.
Evet.
Sayın Genel Başkanım ve yardımcılarınız, öncelikle çok teşekkür ediyorum ben de. Tekrara da kaçmayacağım. Bu ek göstergeye söz verdiler. Yani yalan o kadar çok ki. Söz verdiler, ek göstergenin adı yok yani. Kaç tane seçim geçti. Biz hala aynı şekilde duruyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum bizleri misafir ettiğiniz için. Ben 2021 Tüm Emekli Sen Keçiören Şube Başkanı Sultan Alpınar. Öncelikle size basın açıklamamda İdris Bey'e ve ekibine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Keçiören'de bana çok büyük bir destek verdiniz. Bizlerin, emeklilerin yanında oldunuz.
Sağ ol.
Bütün herkesten beklerdim. Bütün siyasi partilerden beklerdik ki hepimizin yanı orada olsun hepsi de. Bizlerin sorunlarını dile getirsinler isterdik ama Deva Partisi olaraktan çok duyarlı olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Başka bir şey söylenecek bir şey yok çünkü her şeyi dile getiriyorsunuz, konuşuluyor. Önemli olan tepedekinin duyması.
Doğru.
Çok teşekkür ediyorum.
İsmim Filiz Küçükkaya. Emekli Sendikası ve Deva Partisi olarak sizi bir araya getirmeye gerçekten çok istemiştim. Bu konuda Hasan Karal Başkanıma, Kerem Altun Başkanıma ve özellikle İdris Şahin'e çok teşekkür ediyorum. Ne zaman basın açıklaması yapacağız dediğimiz zaman İdris Şahin gerçekten hiç düşünmeden tamam gelirim dedi. Ve birlikte bu oluşumu da sağladıkları için başkanlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Evet.
Tekrar bu ziyaretiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım ki bu istişareler, bu görüş alışverişleri faydalı olur, sonuç üretir. Ama şunu bilin, biz bir, emeklerimizin sesini meclise ve Türkiye'ye daha güçlü duyurabilmek için çalışıyoruz. Ama sadece görevimiz ses duyurmaktan ibaret değil, bir de çözüm üretmek de çok önemli. Çözümlerimizi de yazılı olarak ilan etmiş durumdayız. Tekrar teşekkür ediyorum.
Deva geliyor.